Arkadaşlar eşimi sonunda ikna ettim. on dört yıldır üç dört kez dedim ki ya şu arabanı artık değiştirelim. Dile kolay. on dört yıldır aynı aracını kullanıyor. Gün bugün üç tane adayımız olacak. Vavacars'tan seçtik. Bunlardan bir tanesini de satın alacağız. Ve de hem neden bu aracı seçtiğimizi hem de satın alma deneyimimizi size tek tek aktaracağız.
Ben çok düşük kilometreli bir araç buldum. iki bin yirmi bir model, dokuz bin kilometrede Astra mükemmel. Hem de B'den C segmentine geçmiş olacağım, büyütmüş olacağım arabamı ve hani sıfır gibi bir araç.
Sıfır gibi ya, çok kötü ezdi arkadaşlar beni şimdi benim araçları duyunca. Şöyle ben de iki farklı araç teklif ettim eşime. Premium'a kayalım dedim artık. Normal işte B segmenti bir araç kullandım. Daha lüks olsun, daha donanımlı olsun. Bu tip bir araç önerdim. Ama kilometreleri daha yüksek. Birincisi Lexus C T iki yüz H. Yine C segmenti. Lexus'u deneyimlemek istiyorum eşimle beraber. Kendisine de bayağı bir anlattım. Aslında hoşuna gitti değil mi?
Evet, Lexus çok güzel. Bu birkaç gün boyunca da zaten kulis yaptı bana. Sürekli şöyle böyle mükemmel. Evet, çok güzel. Yani o kokpit çok güzel. Yani ön tarafta mükemmel bir seyahat yapılır, kullanışlı. Ama yani arkası bana çok fazla yine istediğim gibi geniş gelmiyor.
Bagajı falan.
E, bagajı da arka oturum kısmı da mesela mesafe olarak sanki Astra bana daha büyük geliyor.
Tamam, hemen golümü atıyorum arkadaşlar.
Niye bu?
Astra ile malum Lexus e, C, C T aynı segment, C segmenti, hatchback.
Aynı segmentte. Tam aynı segmentte ama daha geniş.
<laughs> Gene çok fazla büyük fark yok. Yani böyle bir seçim yaptıracak bir şey yok. Bu arada Lexus otuz beş bin kilometre civarında, yani kilometre cimrisi. Araçta boya yok. Boya takıntısı mevzusu yok mu?
Benim yok öyle bir şeyim.
Evet. Hibrit. Vergisi bir tık yüksek.
Hibriti güzel ama bir nokta sekiz olmasından dolayı vergisi de yüksek olacak o bana.
Diğeri de benzinli bir dört ama daha fazla yakıt tüketecek. Öyle de bir şey var. Neyse.
Bilmiyorum. Neyse.
Şimdi bir de iki bin on beş model B M W iki serisi Grand Tourer var. Bu araç bir de luxury paket. İçi böyle ambar gibi.
O da C segmenti.
O da C segmenti ama C segmentine ait böyle minivan tarzı bir araç. M P V olarak geçer bunlar. Multi-purpose vehicle arkadaşlar. Ve de gerçekten diz mesafesi güzel, bagajı dev gibi araç.
Evet, o D. Evet.
Bu arada luxury paket, deri koltukları vesaire ne istiyorsan var. Panoramik cam tavan yok oğlu yok yani. B M W'de hatırladığım kadarıyla dört beş parça boyası var. Ondan sonra kilometresi seksen dört bin küsür, çok yol yapmış.
seksen beş bin.
seksen beş bin diyelim. Yani diğer iki araca göre daha eski model, Lexus iki bin on yedi idi bu arada. Daha eski model ama gerçekten üst düzey bir araç onlara göre.
Ne açısından? Dediğim gibi iç hacim açısından ve de daha üst paket olması açısından.
Yani ona bir şey diyemeyeceğim. Ona bir şey diyemeyeceğim.
E bir şey diyeceksin ki biz bitireceğiz bu işi yani.
Ama, ama ben de sana şey diye söylüyorum. Bak Astra ondan daha ucuz. <clears throat> Yani kâr edecek. Yani maddi yönden kâr edeceksin.
Çok büyük bir fark yok. Birisi iki yüz yetmiş ise diğeri de iki yüz seksen iki bin lira. Yani sonuçta alacağız bunu.
E, az mı?
Sen on dört yıl araba kullanan adamsın. Bir on dört yıl daha kullanırsın.
Evet.
Ha.
İkinci el konusunda ne diyorsun?
İkinci el konusunda şöyle.
Astra şırak gider.
Astra şırak diye gider, doğru. <laughs> B M W iki serisi Grand Tourer zorlar. Lexus çok iyi zorlar. Son sahibi olabiliriz. Ben açık konuşmayı severim biliyorsun.
Her satıcının bir alıcısı olur.
Vardır ama geç dönebilir.
Yani kızım olmasaydı kesinlikle Lexus isterdim.
Lexus seçerdim.
Kesinlikle.
İnternet üzerinden bir araç alıyorsunuz. Yani aracı göremiyorsunuz VavaCars'ta.
Evet, maalesef o çok.
Öyle bir sıkıntı var. Hatta baban dedi ki araç görmeden nasıl araba alıyorsunuz dedi, değil mi?
Evet, evet. Ya ben söyledim araba değiştireceğiz, işte şunlardan birini alacağım falan. E gidip bak dedi.
Evet.
Ethem baksın dedi hatta, bana değil. Ethem gidip bir baksın hangisi daha iyiyse falan. Dedim bakılmıyor. Nasıl yani? Dedim baba internetten alıyorsun. Öyle araba mı alınır dedi.
Aynen bunu dedi. Tabii ben kayınpeder hemen şunu söyledim. Aynı çekincelere ben de sahiptim ama araştırdığım zaman işte Vitol şirketler grubunun bir parçası olan Petrol Ofisi, onun kardeş şirketi VavaCars'la karşı karşıyayız. Yani karşınızda son derece kurumsal, muhatap bulabileceğiniz çok büyük bir firma var. O güven verici.
Evet, o büyük güven verici, evet.
Kesinlikle. Bir de bak mesela B M W'den istiyorsan ben sana göstereyim. Sonuçta görmeden araba alıyoruz. Neleri veriyorlar? Tek tek görmek lazım. Burada işte kilometresi var. seksen dört bin sekiz yüz elli sekiz kilometre. seksen beş bin değil yani. Bana seksen beş bin dedin. Burada kusurlar sekmesi altında içini de gördük. Mesela bir cetvelle tek tek göstermiş. Aracın neresinde ne var? Bunları gördükten sonra mesela bakın tramer kaydı. Araçta herhangi bir tramer kaydı yok. Benim için güzel. Ekspertiz raporunda işte boyalı parçaların olduğu detaylı bir yer var. Burada hangi parçasına boya var, işte hangisine lokal boya, hangisi değişen, bunları da görebiliyorsunuz. Burada da motor özellikleri vesaire. Bu arada dizel, bir buçuk dizel arkadaşlar. Yani yakıt tüketimi açısından bence diğer iki araçtan çok daha avantajlı.
Hadi Astra'yı alalım ne olur.
<laughs> Ben Astra'yı istemiyorum. Tamam senin eyvallah okey ama bilmiyorum yani o araba çok standart geliyor.
Niye? Ya bir dakika ya, bana mı araba alıyoruz, sana mı araba alıyoruz arkadaş?
Yenisi ki... <laughs> Yani ben de Lexus diyorum. Bu Lexus'u çok kullanmak istiyorum. Bu araba da hoşuma gidiyor ama yani ben de Lexus'un o temizliğine vesairesine, biblo gibi böyle etrafta duruşunu, kimse de olmayışı hoşuma gidiyor.
Evet, güzel.
Ve de lüks, Amerika'nın bak en az arıza yapan arabalarından bir tanesidir Lexus.
Ama yani onun arkası aşkım küçük.
İşin ortasını şunu yapalım o zaman.
Ya, ya, ya bu zaten bu kandırmaca.
Ne?
Aslında ben Astra'nın yanında bir tane de Tiguan bulmuştum.
<laughs> Tiguan, ama satıldı o araba.
İşte biz karar verene kadar Tiguan gitti.
Evet, o yüzden bak ne yapalım biliyor musun? Gel e, bu araçlardan şunda ortak karar kılalım. İkimizin ortak şeyi. Gitmeden şöyle bir opsiyonumuz var. Aracı üç gün boyunca iki bin lira kaporasını vererek Ön ödemesini yaparak ayırtabiliyorsun. Şu arabayı ayırtalım, bu da gitmesin.
Ben şimdi bu iki bin lirayı ödediğim zaman vazgeçebiliyor muyum?
Evet, vazgeçebiliyorsun. Bu bir kapora gibi bir şey. Bu arada on dört gün ve beş yüz kilometre içinde iade imkanın da var. Burada yakaladım.
Ama arabayı aldıktan sonra o.
Tamam, arabayı aldıktan sonra ama sana sunulan da bir şey. Önemli bir şey.
Önemli tabii.
Artı iki yüz elli noktada bak ekspertiz yaptığını söylüyor. İşte bak ödeme konusunda iyzico ile güvenli ödeme yapıyorsun. Bir önemli nokta da ne biliyor musun? üç ay boyunca bu arabayı kullandın. Ondan sonra beş bin kilometre ya da üç ay sana bütün garantini veriyor. Hangisi önce dola-, dolarsa, mesela ben alacağım şimdi bu arabayı beş bin kilometre boyunca kullanacağım, tamam mı? Göreceğim bir sıkıntısı çıkmasın diye önce onu doldurmaya çalışacağım mesela. Ama ama bak ben şimdi test ediyorum arabayı yani.
Ben, ben bir yılda beş bin kilometre yapmam.
Olacak o kadar. Bunu yapacağım, o beş bin kilometreyi göreceğiz. Aa tamam, araba sıkıntı çıkarmıyor.
Ben biraz daha düşüneyim.
Aşkım çok uzattın artık, yeter. <laughs> Vallahi yeter ya. Vallahi sıkıldım ben, böyle yedi aylık bir adamım, hemen atlarım, yeter artık, tamam. Ön ödemeyi yapıyoruz. Sen, sen bu arabayı çok seveceksin. Hadi bakalım.
Sevecek, sevecek miyim diyorsun?
Seveceksin. Ver elini.
<laughs>
<laughs> Hanım fikrini değiştirmeden ben hemen şu aracı bir ayırtayım, ön ödemesini yapayım. Hem bütün aşamaları da size göstereyim. Önümüzde aracımızın sayfası, hemen seç ve devam et. Ön ödemeye bastım. Evet, burada bütün kimlik bilgilerinizi, ikamet adresinizi, her şeyi giriyorsunuz. Aracımızın fiyatı iki yüz seksen iki bin lira, ön ödemesi iki bin. Daha sonrasında da iyzico vasıtasıyla sistem o şekilde buradan paramızı göndereceğiz. Tüm bu bilgileri girdikten sonra telefonunuza bir doğrulama kodu gönderdik diye bir mesaj geliyor. Buraya giriyorsunuz arkadaşlar bu doğrulama kodunu. Ardından devam ediyorsunuz. Burada bakın, arabamı kendim teslim alacağım veya işte daha demin bahsettiğim seçenekler kendi araçlarıyla ve bir VavaCars noktasında teslimatı da yapabiliyorlar. Biz öyle yapacağız. Kapımızdan alacaklar ve yeni aracımızın yanına götürecekler bizi. Bu seçimi de yaptıktan sonra bu sefer kredi kartımızı giriyoruz. Kredi kartı bilgilerimizi girdikten hemen sonra da artık ön ödemeyi gerçekleştirip aracımızı kendi adımıza belirlenen süre içinde ayırtmış oluyoruz. Kredi kartı bilgilerimizi girdik ve bekliyoruz. Evet, tebrikler, aracınız sizin için ayrıldı. Evet, üç gün içinde ödemeyi tamamlamanız gerektiği burada da gösteriliyor. Bu arada aracın linkini saklamıştım, merak ediyordum. Bakın görünüyor ama rezerve edildi şeklinde belirtiyor. Yani biz o iki bin lirayı ödedikten sonra rezerve edilmiş oluyor. Sonrasında kalan tutarı ödeme kısmı geliyor. Şimdi ben oraya geldim. Kalan tutarı öde diyorum. Ve de bizimle çeşitli çeşitli aşamalarda iletişime geçeceklerini söylüyorlar. Ve de burada işte ödeme seçenekleriniz mevcut. İşte iletişim bilgilerinizi önceden verdiğiniz gibi Burada görünüyor. Daha sonrasında kendi I B A N bilgilerini veriyorlar. İşte orada gördüğünüz hesap bilgilerine bunları gönderiyorsunuz. Tüm işlemler tamam, bakın artık B M W iki serisi satıldı olarak görünüyor. Bir mesaj daha geldi. Bu mesajda da şunu belirtiyor. İşte onlara bir vekalet veriyorsunuz. Bütün işlemleri noterde halledip aracı size getiriyorlar. Yani ruhsatı çıkarmak için onları da yapmanız gerekiyor. Ben yaklaşık yüz seksen lira gibi bir fiyat ödedim. Bu arada şunu da belirtmemde fayda var. Özellikle VavaCars'ı tercih etme nedenlerimden bir tanesi de tamamen aracın tamamına, tabii en yasal doğru olan tarafı da bu, fatura kesiyorlar. Şirket adına alıyorsanız bu fiyatın tamamına doğal olarak faturada almış oluyorsunuz. Ve de o sayede yüzde birlik K D V'sinden faydalanabiliyorum. Peki şimdi şöyle bir şey sorabilirsiniz. Ya sen piyasadan bu aracı bulsan belki daha uygun bulurdun. Baktım arkadaşlar. Gidip de cebimden ekstra bir para vermek düşünülemezdi zaten. Bu araç ayarında işte donanım seviyesi, model yılı, kilometresi bundan daha ucuza denk bir araç ben bulamadım. Net bir şekilde bunu size söylüyorum. Benim tercih nedenlerimden bir tanesi de o oldu. Ee, şimdi biz sıfır altı olarak tabii öyle bir hakkımız var Ankara'da kullanacağımız için. İstiyor musun? Plaka değişikliği hanımefendi soruyor.
Hayır. Hayır, hayır. Yok.
Yok tamam, o şekilde aynı plakayla kullanacağız. Tamam, çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Aynı plakayı mı istiyorsunuz, değişmesini mi istiyorsunuz dediler. Eşim özellikle otuz dört istedi.
otuz dört olsun.
Evet, onun da isteğini kırmadık. Ben sıfır altı istiyordum ama onun isteği otuz dört olsun. Ben dayanamadım, geldim. Geçiyordum buradan. Hemen uğradım ama eşimle kızımı VavaCars'ın servis aracı alacak ve ilk buluşmayı da size göstereceğim arkadaşlar şimdi.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Evet.
Hoş geldiniz Burçin Hanım.
Hoş bulduk.
Bizim ekip geldi. Hoş geldiniz. Sonunda. <laughs> Ben sizden önce davrandım.
Vallahi benden önce.
Ne haber? Babacığım nasılsın? Evet, hazır mısın artık? Benden daha çok sen oturacaksın bu arabaya. <laughs> Evet. Hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Siz ilk kez görüyorsunuz. İnternette gördüğünüz aracı, hatta kızım görmedi arkadaşlar. Onu da söyleyeyim.
Oo. Güzelmiş. Güzel güzel. Anneciğim gel bak.
Vay.
Nasıl?
Çok güzel.
Hadi buyur bin bakalım yerine.
<laughs> Ben de bineyim.
Aa, sana bir de hediye geldi. Hadi bakalım.
Açayım mı?
Açmak istiyorsan aç babacığım.
Tamam.
Anne de biniyor.
Tamam. Şuradan
Şimdi Burçin'cim senin boy da uzun.
Evet, bu bana birazcık şey geldi şuradan. Heh, oradan mı?
Arkadaşlar benim aracı bile benden geride kullanıyor eşim. Siz artık düşünün yani.
Tamam. Ay ben tabii alışkın değilim bu kadar elektronik. <laughs>
<laughs> Aldın mı hediyeni?
aldım.
Bu arada senin aracı da verdik malum beraber. Ee, VavaCars'a. Şimdi o da burada. Yan yana da bir koyacağız. Son bir hatıra, ikisi yan yana gelmiş olsun. Bagajına çok bahsettik. Bagajına bakmak ister misin?
Hadi bakalım. Oo, tam benlik.
<laughs> Geniş.
Oo, vallahi çok güzelmiş. Oradan.
Burada havadanlıklarımız var.
Vay.
İlk yardım çantamız.
Şimdi biz sonuçta bu aracı ne yaptık? Resimlerine bakarak aldık. Nasıl buldun genel olarak içini dışını?
Ya yani şimdi şöyle çok heyecanla çok detaylı bakamadım.
Kabaca gördün.
Aslında nerede ne olduğunu biliyorum. Mesela şu aynayı bir görmek istiyorum.
Bak.
Şu. Evet, en büyük olan buydu çünkü.
Evet, en belirgin o da basit bir şey zaten.
Ama öbür öbür şeyler.
Plastik parça.
Ha bak öbürü şurada.
Bak mesela o, o beyaz tip şeyler var. Güzel de bir kurdele koyulmuş.
Evet. Evet, sıfır araba almış gibi yapmışsınız.
<laughs>
<laughs> Ama içi çok temiz değil mi?
İçi benim tahminimden daha da güzel çıktı.
Ya gerçekten ben şimdi derilerine falan baktım, bayağı iyi durumda. Bundan sonra ben böyle bir arabaya alışınca başka araba nasıl alacağım?
E, artık olacak. Bunu zaten on dört yıl daha kullanırsın. Elektrikli araba alırız ondan sonra.
Kesin. Kesin. <laughs>
<laughs> Bak on dört yıl on dört yıl gidiyoruz. O yüzden bundan sonra elektrikli.
Ha, elektrikli alalım.
O zamana zaten içten yanmalı motorlu araba da kalmaz.
Kesinlikle elektrikli alalım.
Elektrikli arabayı on dört yıl sonra tekrar veririz size.
Oo.
Bunu verir, onu alırız.
Ay vallahi olur. on dört yıl beklemeyelim bu sefer. Tamam, bu sefer ben alıştım bu değişikliği, sevdim. Bundan sonra daha erken bile değiştirebilirim.
Aynen, daha erken olsun.
Aa, bunlar falan çok güzelmiş.
Tabii ahşapları böyle mat ahşaplar.
Evet. Yani şu hiç buralarında hiçbir şey yok. Yani tertemiz.
Evet. Bak bu mesela luxury pakette böyle dikişli e, detaylar var. Bunun normal paketinde o tip şeyler yok.
Mesela benim Corsa'da biliyorsun bak bu tuşlar hep aşınmıştı. Bunda hiç öyle bir şey olmamış.
Açmayı bir deneyelim.
Hemen
<laughs> Bir şöyle çıkabilir miyim?
çıkabilirsin.
Ama giderken yok. Tehlikeli çünkü.
Vay.
Uzunlarımız yanar. Şöyle kapatırız.
Çok heyecanlıyım. Hadi gidelim artık biz. <laughs> Bir kullanayım bakayım.
<laughs>
Tamam.
Bu arada Corsa da orada dediğim gibi, istiyorsan vedalaş onunla da. Dile kolay on dört yıl o aracı sen kullandın. İlk sahibisin.
Bak, ağlatacaksın lütfen. Evet canım arabam benim. İnşallah yeni sahibi de çok ama çok benim gibi mutlu mutlu kullanır.
Kazasız belasız günlerde kullanır.
Aynen, aynen.
Arkadaşlar baştan sona kadar çekişmemizden tutun satın alıma ve de teslimata kadar size aracımızı göstermeye, bu süreci göstermeye gayret ettik. Biz çok mutluyuz şu anda. Eşime böyle yeni bir araç almış olduk. Umarız siz de arkadaşlar arzu ettiğiniz, beğendiğiniz araca en kısa zamanda kavuşursunuz. Umarız videomuzda beğenmişsinizdir. Görüşmek üzere.